Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben.
Of of! Bıktım ya. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Eve gidiyorum, yemek yiyorum. Uyuyorum. Ertesi sabah yine aynı, hayatımda değişiklik yok. Annem evde temizlik yapıyor. Yemek yapıyor. O da hep aynı. Babam İstanbul'da çalışıyor. Ben burada tarlada manyak gibi çalışıyorum.
Adamın sana bakmasının sebebi seninle evlenmek istemesidir.
Ne? Kimmiş o bakayım?
Oo, oğlum. Neyin var senin?
Yalan söylüyor yahu. Otobüsün geleceği yok.
Gelecek, gelecek, bekle. Yavrum, çok yoruldum.
Tamam.
Oturuyorum.
Aa!
Oğlum!
Anne git git bitmiyor.
Az kaldı, az.
Yalancı bunlar. Anne, anne arabaya bak.
Oho!
Anne anne, babam orada, babam, babam.
Ee, öyle.
İstanbul çok büyük, çok kalabalık.
Ee, öyle.
Ay!
Baba, annem kayboldu.
Hadi bakalım hadi.
<laughs> Kayboldu.
Eve gidelim. Hadi bakalım hadi. Eve gidelim.
Aman, neyse. O kızın güzelliğine bak. Süper. Eteğe bak. Ay özür özür bakmayacağım. Oo, çok güzel. Ay özür özür bakmayacağım. Bakmayacağım, bakmayacağım. Merhaba. Sen sağır mısın?
Evet, ben sağırım. Ben sana söylediğimde sırtından vur ona.
Bir, iki, üç.
Kim vurdu bana?
O vurdu. O, o, o vurdu.
Hadi be oradan.
Selam. Oturabilir miyim?